Gezginler ve gezmeyi sevenler, karavan Avrupalı karavancılar. Hepinize merhaba. Sizleri çok fazla bekletmeden ikinci bölüm geldi. İkinci günümüzde Marksburg, Braubach kasabasının küçük, tatlı, şirin sokaklarında gezintiye başladık. Bu şirin kasabada sokaklarda kaybolarak şatomuzu yani Marksburg kalemizi daha iyi nereden çıkabiliriz diye aramaya başlarken evlerin muazzam güzelliğiyle dar dar sokaklarda gezintiye başladık. Orta Çağ'da küçük ve tatlı bir gezintiye hoş geldiniz. Burası da böyle bir antika dükkanı. Mum, tahta ve şarap bardaklarıyla süslenmiş.
Nasıl bir güzelliktir. Buralarda yaşıyor insancıklar.
Bu dar sokaklarda sarmaşıklarla süslenmiş tahta ahşap evler bizleri hayran bıraktı.
Efendim?
Bu gördüğünüz çok eskilerden kalma şarap yapma teknesi oluyor. Çok ilgimizi çekti. Arkasında da muhteşem tahtadan eski evimiz.
Gerçekten çok küçük bir köy ve harika bir tarihi yapısı var. Tamamen korunmuş, restore edilmiş hepsi. Hepsi birbirinden güzel bu evlerin. Aslında içlerine de girip bakmak lazım ama bu imkanımız maalesef yok. Şu ev dikkatimi çekti. Özellikle çiçekleriyle, penceresinden sarkan çiçekleriyle. Onu da komple almak istiyorum. Şu evin bahçesine de girelim. Arka taraflarını alalım. Buranın küçük ve dar sokaklarında Burg'a doğru ilerliyoruz. Evet, yollar gittikçe daralıyor. Artık sadece buradan yürümek mümkün. Araç girmesi imkansız. Başladık. Tırmanmalar maalesef bitmiyor bizde.
Alışkınız tırmanmaya.
Alışkınız, yalnız aracımız yok.
Tırmanma turumuz devam ediyor. Bakalım ne zaman zirveye çıkacağız.
Böyle yoldan gittim 5'e kadar.
Ben düz yerde oturduğum için hep düz yürüdüm.
Alle Mütter dein mit Kinder. Ya her tarafa gezdik sadece ama bulunma, yaşama anlamında burada.
Evet, yine mola veriyoruz. Tırmandıkça tırmandıkça her katta molamız başlıyor.
Ben zaten 19. yılım bu Almanya'da. Ben burada doğup büyümedim.
Çocuklar kendi keyfinde.
Ankara'da.
Bu merdivenler öldürecek bizi. Tırmanmaya devam. Ama az kaldı Burg'a.
Marksburg, 800 yıllık kale tarihine bir yolculuk.
Marksburg Orta Ren Nehri üzerinde hiç yıkılmamış tek tepe kalesidir. Bingen ve Koblenz arasında ortalama her 2,5 kilometrede bir kale var ya da vardı. 40'tan fazlası az korunmuş durumda. Birçoğu kıyılarda veya yükseklerde romantik olarak görülebilir ve birkaçı ziyaret edilebilir. Bu kalelerin büyük çoğunluğu 19. ve 20. yüzyıllardan kalma yeni binalardır. 19. yüzyıldan itibaren romantizm çağında pek çok kalıntı yeniden inşa edildi ve genişletildi. Ren Nehri'nin karşı tarafındaki Braubach görüş alanı içindeki aynı zamanda romantizmin önemli bir ürünüdür. Ancak artık gerçek bir kale de değildir. Marksburg zaman testini hasarsız olarak sürdürdü ve bugüne kadar korundu. Gördük, WC de yapmışlar buraya. Bebek alt değişme odaları da gerçekten iyi düşünmüşler. Bir de karşıda dinlenmek için kafeterya var.
Akşam her şey çalışıyor.
Bu kadar tırmanıştan sonra kahveyi hak ettik.
Vallahi sobamız bilmem şunumuz bunumuz her şey yerinde. İyi tamam, hadi bakalım artık tatile başlayabiliriz.
Tırmanmalar bitti. Şimdi inişe geçtik. Yukarıda şatoyu gördük. Ve yavaş yavaş karavanımıza doğru geri dönüyoruz.
Komm, Treppen sind doch nichts Schlimmes. Naja, geht's. Wow, du putzt die gleich.
Pazar meydanı.
Das
Es ist früher gewesen, Marktplatz, ne?
Bakın bana.
Da wo die alte das Dorf. <laughs>
Evet, burası da Braubach'ın Marktplatz'ı.
Braubach Koblenz'e yakın bir kasaba.
Evet. Şarap yapımında kullanılan eski makineleri çiçeklik yapmışlar. Onları da göstereyim. Bunlar da gerçek üzümler, asma. Bakın üzümler de üstlerinde.
Bu da Karavan Avrupa kurucusunun başkanı. Çok güzel Wohnmobilleri var. Bayıldım Wohnmobillerine. Şahane bir karavan. İnşallah ileride bizim de böyle büyük <laughs> güzel karavanımız olur. Ayrıyeten iki tane güneşliğini birleştirmişler bu şekilde. Bırakmışlar. Teşekkür ediyoruz. Kim bıraktıysa. <laughs> Şöyle. Bu arkadaşlar ya içeri kapanmışlar ya da gezmeye çıkmışlar. Kimsecikler yok. Salon karavan gibi. Uydusu da var yukarıda. Evet, durumlar böyle. Hanımlar hazırlıkta. Erkekler toplanmışlar. El sallayın.
Hamsi değil, sardalya. Sardalya.
Sardalyaymış.
Hamsigillerden sardalya.
Hamsigillerden sardalya.
Sardalya, hamsinin abisi.
Hanımlar çok hamarat, becerikliler.
Erkekler de öyle, erkekler de öyle.
Erkekler de mi öyle? <laughs>
Ha baba, kızım bir dakika bir dakika. Bu var ya, öyle demeyeceksin. Hamsinin emicesinin uşağı diyeceksin.
Öyle mi?
Ha, anladın mı?
<laughs> Hamsinin emicesinin
Uşağı.
Emicesinin uşağıdır bu.
uşağı, tamam.
Babası.
Evet.
22 senelik karavancıyım.
Çok karavan eskitti.
Çok şükür, çok da memnunum.
Tavsiye eder misiniz gençlerimize?
Biraz gençliği de karavana borçluyum. Onu da diyelim de gençler şey etsinler.
Evet. Evet, gerçekten hiç göstermiyor. Maşallahınız var.
Doğaya, doğa.
Doğaya,
Gerçekten.
karavan yaşamına, gezmeye borçlusunuz.
Evet.
Evet.
Gerçekten de öyle abi. Yaşını göstermiyor.
İspanya'nın ucundan
Yaşını.
Hiç. Sen bir görsün.
Değil mi?
Türkiye'nin Hatay'ına kadar, öbür
Maşallah.
Maşallah.
ucuna kadar her yerde yaşadı Osman abi.
Çok şükür. Her tarafta yaşadım.
Maşallah. Gerçekten ama maşallahınız var.
Hobim karavanla gezmek.
Göçmen kuşlar gibi.
Önder Bey'in keyfine diyecek yok.
Şimdi ben rakıları hazırlayayım. Sen içiyorsun rakı değil mi?
Hadi rakıları hazırla.
Rakı içiyorsun. İçersin değil mi? Rakı.
Bak bakayım, olması lazım. Sızana kadar içeceğiz bu gece. Evet, şarabımı sizlerin şerefine kaldırıyorum. Bizde durumlar böyle. Bir de yan tarafa bakalım. Yan tarafta da durumlar böyleymiş. Bir bakalım. <laughs> Buyurunuz.
Buyurun efendim, buyurun.
Evet, burada da ateş yanıyor. Güzel bir ortam. Biraz da burayı ziyaret edelim.
Ben de. Buraya.
Vay Uğur Bey.
Nasıl abisi, böyle oldu mu? Öyle mi?
Şeker alayım.
Al al.
Akdeniz geceleri ne zaman geliyor? Akdeniz geceleri.
Birazdan gelir.
Heh, tamam.
Vay de bre fele.
Yok. Gel bak sana bir şey göstereyim. Şimdi şurada giderken tünelden geçtikten sonra yok.
Evet, 3 günlük süren macera dolu kampımız sona erdi.
Tünelden evvel Lahnstein, Burg Lahneck.
Son resimlerimizi çekildik. Birazdan yolcuyuz. Herkes yavaş yavaş toplanmaya başladı. Avrupa karavancılar buraya veda ediyorlar. Bir sonraki toplantımızda görüşmek üzere. Sevgili Uğur Bey'e çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok memnun olduk. Harika bir toplantıydı.
Sağ olun.
Yeni buluşmayı merakla bekliyoruz.
İnşallah. Hep beraber. Sağlıcakla kalın.
Sizler de. Bye bye.